Evet, eee Shalom. Gemara.
Shavua Tov, Rabbi. Shavua Tov.
Evet, Gemara. Merhabalar, Shabbat. E, Gemara'yla devam ediyoruz. Gemara'da, Gemara Berachot, e, Tetvav Amud Bet'teyiz. Ve Kiryat Şema alakalarına devam ediyor Gemara'da. E, şöyle bahsediyoruz. Tana Rabbi Ovadya Kamede Rava. Rav Ovadya Rava'nın önünde ayağa kalkıp bir baraytayı şöyle açıklar diyor. Belimattem şayu elmudehatam. Şema'da okuyoruz. Veya imşama paragrafında Belimattem otam. Rabbi Ovadya Belimattem ne demek diyor? Limudeha tam. Belimattem kelimesini ikiye bölmek lazım. Lamat tam. Lamat öğret. Tam eksiksiz. Tam olarak öğret. Şiten revah ben adevakim. Burada bize öğrettiği şey Kiryat Şema okunduğu zaman kelimeler arasında gerekli e, ayrımı yapmak gerektiği. Özellikle Anara ve Batre levabeha. Örnek vermek ise kegon al levabeha. Al kelimesi lametle bitiyor. Levabeha lametle başlıyor. Al levabeha. Örnek behol levavhem ya da esev besadeha. Esev betle bitiyor. Besadeha betle başlıyor. Tek bir uzun kelime yapma. Kelime arasında ayrım yap. Yine benzer bir şekilde e, akanaf petil tehelet. Ethem meremisay belimattem otam gibi bu ayrımları yapmak gerektiğini bize Gemara'da getiriyor. Tek uzun bir kelime olmasın, ayrı ayrı yap. Rav Hama be Rabbi Hanina. Rav, e, Rabbi Hama Rabbi Hanina getiriyor ki Kol akore kiryat şema udektek bir otiyotiya metsanelin loginam. Soruyor önce Gemara. Nedir peki diyor Kiryat Şema'yı böyle dikkatli okuyan birinin ödülü ne olacaktır? Rabbi Hama Rabbi Hanina diyor ki Kiryat Şema'yı böyle okuyan birinin e, Geinom'da cehennem diyelim. Cehennemdeki diyor yargıları hafifleyecektir. Buradaki e, yazılımıyla cehennemdeki ateşi soğutulacaktır. Ateş kara buza dönüşecektir diyor. Nereden çıkardığımın ödülün böyle olduğunu Şenemar ki nerede? altmış sekiz numaralı mezmur on beş numaralı pasuk. Befares Shaddai Melachim ba Taşlek ve Salmon. Al tikre befares elle befareş. Al tikre be Salmon elle be Salmavet. Bu ne diyor? Buradaki Tehilim'deki bu pasuk Befares Shaddai Melachim ba Taşlek ve Salmon. Akadosh Baruch Hu'nun Er İsrail'i gollerden arındırıp bizi, çocuklarını süt ve bal ülkesine yerleştirmesi. Orada David Hamelech Tehilim'de bunu şöyle izah ediyor. Golleri oradan çıkardığı zaman ne demek? Er İsrail'deki avoda zararlar da ortadan kalkıyor. Avoda zararlar ortadan kalktığı zaman Er İsrail karın bütün günahları kirliliği örtüp her taraf bembeyaz görünüyor gibi Er İsrail'i de gollerden temizleyip bizi oraya yerleştirdiğinde Er İsrail diyor bembeyaz kara dönüştü. Bu ne demek? Oradaki avoda zarar günahı bitip Keduş'a geldi. Beni İsrail'e Tanrı'nın Keduşası geldi. Kar gibi bembeyaz temiz bir sayfa açıldı anlamında. Pasuk bunu söylüyor. Ama bu pasu deraşe için nasıl kullandılar? Ve pares dağıtmak demek, golleri kovmak demek. Öyle okuma ve pareş, piruş diye oku. Yani e, şema kelimelerini tek tek anlayarak yutmadan oku. E, salmon ki salmon beyazlık kar demek. Burada salmon okuma, salmavet. Salmavet ne demek? Gehinom'daki kötülerin yargısı, çektiği sıkıntılar. Demek ki diyor bize pasuk, kimdir Kiryat Şema'yı gerektiği gibi kelimeler arasında boşluk bırakarak e, mesela al levaveha gibi bir kelimenin sonunda biten bir harf diğer kelimenin baş harfi oluyorsa bunları kim ayırıyorsa Akadosh Baruch Hu da onun diyor Gehinom'daki yargısını azaltır, ateşini soğutur. Bu pasuktan bize öğretiyor. Golleri nasıl çıkartıp temiz bir sayfa açtıysa senin içindeki günahları da silip Gehinom ateşini karla soğutacaktır. Aynı Rabbi böyle bir örnek verdiği için bize Gemara öğretiyor. Amar bi Hama, Amar bi Hayna. Rabbi Hama, Rabbi Hayna adına şunu söyler. Lama nismehu oalim lenehalim. Bamidbar Perek yirmi dört altıncı pasukta pasuklar var. Matavu oleha Yaakov mişot İsrail. Bilam, Bilam'ın olduğu peraşada. Orada Bilam'ın Beni İsrail'e hani lanet okumaya çalışırken beraka çıkıyor ya. Orada bir pasukta nehalim, nehirler olarak bitiyor. Diğer pasuk oalim, çadırlar diye başlıyor. Matavu oaleha. Soruyor, neden nehirlerle çadırlar, meskenler arka arkaya yazıyor? Diyor ki Teda buradan öğreniyor.
Ma nehalim malin ete adam. Nasıl diyor nehirler insanı yükseltirse, nasıl yükseltirse nehrin içine girip mikve yapar insan, değil mi? Üzerindeki tumadan kurur, kurtarır. Bir bayan nehire girip tahara olur, değil mi? Nidadan ayrılır. Yine tuma kaplarımızı, tuma olan kapları tevilat kim yaparken nehre sokuyoruz. Nasıl nehir insanları tumasından yükseltir, tahor yaparsa o alim de insanı ta- tahor yapar. O alim dediği nedir? Tora öğrenilen kurumlar. Demek ki nasıl nehir insanı tahor yaparsa insan Tora öğrendiği zaman da aynı şekilde tahor olur. Değil sadece günahlardan korunur, işlemiş olduğu günahları da arkadaşlar Tora öğrenimiyle siler. Bize buradan aynı Rabbi e, bir daha söyleyelim. Rabbi ama Rabbi Hanina adına bize böyle bir deraşa yapıyor. Devam ediyoruz. Akore lemafriya loyatsa. Mişna şöyle bir şey söylüyor. Kiryat Şema'yı, pasukları tersten okuyan biri Hova'dan çıkmaz. Mişna bu. Ama Gemara şöyle başlıyor. Ee, Rabbi Ame Rabbi Asi Abu Ka Katinle Genana le Rabbi Eliezer. Rabbi Abi ve Rabbi Asi Rabbi Elazar'ın düğününde kullanacağı hupayı birlikte inşa ediyorlardı. Rabbi Ami, Rabbi Asi hupa kuruyorlardı Rabbi Elazar'ın düğünü için. Rabbi Elazar da onlara katıldı. E şöyle bir şey söyledi onlara. İdaki ve aki azil ve yaşu mileta deri midaşa yeti bema. Gelin diyor, bunları şey yaparken ben Rabbi Yohanan'ın Yeşiva'da öğrettiği deraşayı sizinle paylaşayım. Öğrendiğim şeyi size anlatayım. Ne öğrendi? Ne öğretiyordu? Bu e, öğrendiğim size deraşayı paylaşayım diyor. Şöyle. Azal eşkaletana dikkat etme Rabbi Yohanan. Rabbi Yohanan'dan bunu öğrendim. Şekara ve ta ve no yodelekanta. Bir kişi Kiryat Şema okuyor ama çok kavanası yoktu maalesef. Şema okurken daldı. Nerede kaldım ben? Hatırlamıyor. Şema okurken dalgınlığından nerede kaldığını unuttu. Yazor Leroş diyor ki takıldıysa diyor ve nerede takıldığını hatırlamıyorsa başa dönmesi lazım. Başa dönmesi gerekiyor derken Şema üç paragraf ya, hangi paragrafın içinde takıldıysanız o paragrafın başına dönmeniz gerekiyor. Ama hangi kelime olduğunu biliyorsanız takıldığınız kelimenin, o kelimenin yazdığı pasun başına dönmemiz gerekiyor. Ve buna örnek, en, en iyi örnek nedir diyor.
Mesela Uhtaftam ve Aya İmşamua'da var. Başka Uhtaftam Almizzot birinci paragrafta da var. Uhtaftam Almizzot ikinci paragrafta da var. Öyle değil mi? Siz Uhtaftam Almizzot dediniz ama unuttunuz, ezbere okudunuz, unuttunuz. Ben ikinci paragraftaki Uhtaftam Almizzot'ta mıyım? Birinci paragraftaki Uhtaftam Almizzot'ta mıyım? Hemen diyor birinci paragrafa dönmek lazım. Unuttuysanız birinci paragrafa dönmek lazım. Aval e, Amarle Ribi Yohanan, Amari Ribi Yohanan devam ediyor. Loşanu ella ella patak ve leman yibuymechem alpita leman yibuymechem sakenekat ve ate. Diyor ki ama diyor siz utatam anzot ile uşayha dediniz. Tamam. Sonra leman yebu yemechem de dediyseniz ve unuttuysanız birinci paragrafa dönmeye gerek var mı? Tabii ki yok. Birinci paragrafın sonunda utatam anzot dedikten sonra leman yebu yemechem yazıyor mu? Yazmıyor. İkinci paragrafta var. Leman yebu yemechem. O zaman leman yebu yemechem dediyseniz baş, takıldıysanız o zaman diyor birinci paragrafa dönmeye gerek yok. Leman yebu yemechem'den itibaren şemaya takıldığınız yerden devam etmeniz lazım. Bu da alaka zaten. Bunu böyle devam ediyor. Ve dediler ki Atta ve Amarleu Ribi abi Ribi Asi Ribi Elazar dediler ki Amrule Ribi Elazar'a şöyle söyler. İlu lo banu ella lişma da varsa dayın. Sen hupan için değil, bu deraşayı işitmek için bile gelmeye değerdi, bize yeterdi, bize çok güzel bir şey öğretin diyor. Gemara böyle kısa ama güzel bir alaka da bize öğreterek Gemara'yı da öğrenmiş olduk. Zohar'a devam edelim. Zohar'da size kelime kelime anlatacağım. Yine çok güzel bir şey öğretiyor. E, Vayakel Perşası'nın içinde de ne var? Kehumi teken teruma. Beni İsrail'in diyor bağış toplayacaksın. Kol nedivlev. Kalbi vermeye can atan. Diyor ki şolet peruş. Yevia umeşif elamikan lemanu. Asot tefila. Bu pasuklar bize diyor tefilanın sırrını öğretiyor diyor Zohar. Yani teruma getirsinler sonra kalbi can atan. Burada bir çelişki varmış gibi. Teruma getirsinler mi yoksa zorunlu olarak görünüyor. Yoksa kalbi can atan mı? Diyor ki burada burada tefilanın sırrını öğreniyoruz. Buradaki teruma zorunluluk Kiryat Şema dahil, okuduğumuz Zimrot dahil, Amida'ya kadar olan tefila bölümleri.
Kalbi can atan demek de buradaki amida, tefilladaki amida. Bunu öğretiyor. Nasıl öğreneceğiz bunu? Diyor ki ki adam ayare mi ribono mikevan liborsonu ve tefila. Bir kişi yaratıcısını çok sever, ondan çekinirse her zaman kalbini de ona adayarak kalbinden kavanayla tefila yapar. Umitaken tikun aelyon. Ve bu tefilanın en büyüğüdür. Kalpten tefila yapıyorsa tikunu da tamamlar. Bu dünya bir tikuna geldik. Ruhumuzu düzeltmeye geldik. E, kavanayla tefila yapan biri gerçek anlamda tikunu da yapmış olur. E, Vatehila beşirot itişvot şomerim yalehim. Başlangıçta Lael Baruch var. Değil mi? Lael Baruch Leimot Titonu var Zemirotlarda. Kirat Şema Berakaları bir şarkıdır. E, Ael Betişbachot e, diyor, ne söylüyoruz Kirat Şema Berakalarında? E, Baruchot, Etişbachot, Ael Adot, Adonai Flaot, Berekon Şemot. Bunlar övgü, şarkı. Diyor. Aynı meleklerin Tanrı'ya şarkı söylediği gibi biz de Kirat Şema söyleyene kadar, Şema'ya kadar tikun yapıyoruz. Şarkılar söyleyerek yavaş yavaş bu dünyadaki tikunu yapıyoruz. Yani zorunluluğu olarak bir teruma vermek gibi. Aynı ki işa amitkaşet lebala, bir kadının kocasına duyduğu minnet gibi. Useder tefila, tefilanın sederine devam ettiğiniz zaman bitikun o şel tefila meyoşef. Ve bu tikunu biz oturarak yapıyoruz. Değil mi? Amida'ya kadar tefilada ayakta kalmak yok. Kirat Şema'ya dahi e, oturarak yapıyoruz. Yani Berekat Yotzer Or. Kirat Şema berekasıyla başlıyor. Nereye kadar? Amide'ye kadar. Amide'ye geldiği zaman Amide'ye kadar ilk üç tane dünyanın tikununu tamamlamış oluyoruz. Bu dünya dahil dört tane dünya var. Olam, Asya, Yetzira, Beriya, Atsilut. Amide'ye geldiğimiz zaman üç dünyalardan Olam, Asya, Yetzira ve Beriya'nın tikunu tamamlanmış oluyor. Amide'ye geldiğimiz zaman diyor ve kol elu şela kaşot ima le'akaş lekano sinizdeder kişimagim ve dasip osmikane kol ve olamat şela. Ve Amide'ye geldiğimiz zaman bütün dünyaların tikunu tamamlıyoruz. Direkt artık Tanrı'nın huzuruna çıkıyoruz. Tanrı'nın huzurundaki merdivenlere ayağımızı basmış bulunuyoruz. Amide'ye geldiğimizde çok enteresan. İlk berakada, Amide'nin ilk berakasında E, Magen Avram'da Tanrı sağ elini başımıza koyuyor. E, Ata Gibor Berakası'nda sol elini de başımıza koyuyor. Mekaya Metim dediğimiz zaman da bize sarılıp alnımızdan öpüyor diyoruz var. Amida'da böyle bir duruma geliyoruz. Ve bu noktaya geldiğin zaman diyor, tikunu en yüksek derecede tamamladığın için Tanrı'dan bu noktada ne istersen iste, Akadosh Baruch Hu yerine getirir diyor. Yani o Teruma Peraşalarında, Vayakel Peraşası'nda bu hafta okuyacağız. Bahsettiği teruma alsınlar, bana zorunlu tefila yap gibi. Ama tefila yaparken tikun yaptığını düşünürsen, kavanayla yaparsan, Amida'ya geldiğinde kol nedivlev, kalbi vermeye can atan durumuna geliyorsun. Amida'da Tanrı huzuruna çıkmış oluyorsun. Tanrı seni kucağına alıyor. Söyle evladım benden ne arzuluyorsun diyor. Ve o anda istediğini söyle. Hepsini yerine getirir. Ve tam Amida noktasında velimsor et nafşo kol nedivle bu demek. Kalbi vermeye can atan ne demek? Gerekirse ruhunu bile Tanrı için vermeye hazır olmak demek. Amida'da öyle hissetmiyorsak bile Amida berakanın içinde şu anda ben canımı Tanrı için vermeye hazırım diye düşündüğünüz an tefila diyor kesinlikle kabul olur. Ve o anda ne istiyorsanız Akadosh Baruch Hu onu kendi isteği gibi kabul eder. Böyle çok güzel bir zohar var. Bunun tefilanın bize piruşu anlamına geldiğini söylüyor. Vayakel Perişası'ndaki. Çünkü Amida'da da Olam Atsilut yani Akadosh Baruch'un katına çıkmış oluyoruz. Orada da en yüksek anlamda tikunu tamamlıyoruz. Amida'dan sonraki her kadişte yavaş yavaş bir dünya iniyoruz. En son Alelule Şabak'ta da tekrar içinde bulunduğumuz Olam Asiya'ya geri dönüyoruz. O yüzden her sabah Miha, Arvit, tefilalar boşa değil. Hemen bu zoharla bağlantılı olarak alakaya geçelim. Rambam, e, e, Rambam Alakot Şabat altıncı perek. Birinci alaka. Vehen itkinu şiyadan itpalel tefila kat palela şahver tamit şemer bayim kalim yorakin kolalayla. Diyor ki Rambam, bu akşam, akşamları okuduğumuz Arvit duası Beyt Amiktaş'ta yarısı sabah, yarısı öğleden sonra yapılan tamit korbanının parçalarının ve gündüz yapılan korbanların parçalarının yakılması adınadır. Sabah ve öğlen bütün ketoret yapılırdı. Yarısı sabah, yarısı öğlen. Şahrit ve Mika'da okuyoruz bunu zaten. Bütün ketoret.
Korban tamit yapılırdı. Sabah ve yarısı öğlen. Korbanların da geri kalanları ne zaman? Akşam şekiyadan sonra yakılırdı. Bu saat Arvit saatidir. O zaman için e, hova değildi, zorunluluk değildi, zehuttu. Ama Rambam diyor ki bugün bunu hova gibi akşamları da Arvit, bu mantıkla Rabiler takana yaptılar. Arvit'i zorunluluk olarak Şahrit Miha gibi okumak zorundayız. İki. Vehen tikanut tefila ahar tefilat amika samuk işkiyat ahama. Bu yüzden Miha'ya Miha'yı en ideali güneşin batmaya yakın bir zamanda söylemek. Güneş battıktan on iki on beş dakika sonra da hemen Arvit söylemek lazım. Ve bu şekilde hova olarak bunu Arvit'i de sanki Beyt-i Mikdaş'taki avodalar gibi Arvit'i de Miha bitimine yapıştırmak iyi olur. Üç. Ne çıkıyor o zaman diyor. Nimsi o tefila behol yom şaloş. Ne çıktı? Her gün üç tane tefila. Şahrit, Miha, Arvit. Şabat ve muatlerde ne var? Ee, dört tefila. Şahrit, Musaf, Miha, Arvit. Kipur'da ne var? Beş tefila. Nedir o da? Şahrit, Miha, e, Şahrit, Musaf, Miha, Neila ve Arvit. Tabi Arvit'ten saymaya başlamak lazım. Arvit günün birinci duası. Bu şekilde Rambam Arvit söylemenin de zorunluluğunu bize anlatıyor. Ve Musar'la, Rabbimize öğrettiğimi Musar'la bırakalım Bezat Hashem ve bugün bitirmiş olalım. Burada verdiği Musar dersinde bir insanın Tanrı'nın berakalarını, Tora'da ilerlemeyi, e, Tora, öğrendiği Tora'nın hiçbir zaman unutmasın, kalbisin, kalbinde yer etsin. Bunu elde etmenin kiviyutla Tora, belli her gün ve düzenli yapılmasına bağlı olduğunu söylüyor. Ve bize örnek veriyor. Moshe Rabbeinu diyor, Tora'yı nasıl aldı diyor. kırk gün kırk gece Sinay Dağı'nda kaldı. Lechem lo achal ve maim lo şata. Ekmek yemedi, su içmedi. kırk gün kırk gece her gün her gün Sinay'da Tora'yı Tanrı'nın ağzından öğrendi. Devam. Öyle ala Eliyahu zikrona livreha lamarom aç hitane arbayim yom yabayim lal. Eliyahu Nabi Karmel'de dualarına nasıl cevap verdi? Aldı. kırk gün kırk gece tanit tuttu. Eliyahu Nabi. E, Karmel'de ona cevap geldi. O sahte peygambere karşı kurbanı Kabul edildi. Devam. Velo zachar Rabbi Eliezer ve Rabbi Akiva, Rabbi İshmael, Holota Chokma Ba'alitan Pardes, At aşer itanu yamim rabim bechol mine segufim urishot. Biliyorsunuz Rabbi Eliezer, Rabbi Akiva, Rabbi İshmael Pardes'e gittiler. Değil mi? Bir tek Rabbi Akiva Niknas Shalom, Yatse Shalom. Rabbi Akiva Shalom'la girdi, Shalom'la çıktı. Nasıl yaptılar? Diyor günler boyunca tanit tutup, günler boyunca tanit tutup kendilerini eşlerinden ayırdılar. Tavır kalabilmek için. Ancak böyle her gün her gün tanitle e, kabala çalıştılar. Zohar okudular ve eşlerinden ayrı kaldılar. Bu şekilde pardese girebildiler. Velo zaka şeloma leota hokma ve hakem mikol adam aş itani arbaim yom yabim lakimu. Şelom Amelek bile o bilgeliğe, Şelom Amelek bile o bilgeliğe nasıl ulaştı? Diyor kırk gün kırk gece boyunca tanit tuttu. Kemo nerede öğreniyoruz? Al Mişle'de Şimmem Rabati bu sefer o zaman Ribi Şimon ben Yochai, Ribi Pinchas Kat Chazidi Kufe Malya Haludim Beseto Min Amera Elullah Amiteni Bekah Laviti Bekah. Aynı şekilde Ribi Şimon ben Yochai Zohar'ı nasıl yazdı? Belki e, Romalıların gezarasından, kararından kaçtı ama orada sene, bir sene boyunca o şeyde mağarada kalıp her gün her gün Torah öğrendi ve Zohar'a nail oldu. Buradan güzel bir musar öğreniyoruz. Şudur. Yani Torah öğrenimi e, pazardan pazara, salıdan salıya, çarşambadan çarşamba güzel sohbetler olması güzel bir şey. Ama kendinize her gün her gün düzenli bir öğrenim ayırmak zorundasınız. Mesela bu Hok Leyisrael aslında bunun için kurulmuş bir öğrenimdir. Ben size bir tek pazar anlatabiliyorum. Ama Hok Leyisrael günlük Mika, e, Mişna, Gemara, Tora, Ketuvim, Zohar bu bir haftaya bölünüp haftanın peraşası düzeniyle bir haftada bütün peraşa e, ciddi bir Mişna peri, Gemara, birkaç e, perek bitirebiliyorsunuz. Bunu her gün öğrenmek zor belki ama her gün bir alaka, her gün bir Divre Torah haftanın peraşası ile ilgili, her gün bir musar çok ciddi bize yol aldırır. Her, e, bir soru geldik dersle ilgili. Hani Vayakel Peraşası'nda Rashi'nin bir yorumu var. Neden Lote var eş ve kolma şoter şabat? Neden ateş yakmayı Şabat melahalarından ayrı olarak anlatıyor? Rashi bize iki yorum veriyor. Bir, Ateş yakmak otuz dokuz melekadan biri olmasına rağmen cezaları olarak diğer melekalardan farklıdır. Mesela öğütmek, kesmek, biçmek gibi melekalarda eğer yasak olduğunu bilmiyorsan ya da şabat olduğunu unuttuysan ve işlediysen bu günahı hata kurbanı getirmen lazım. Yasak olduğu sana söylendi. İki şahit uyardı. Ama yine yaptıysan Beddin olduğu zamanlarda sekila şeklinde bir cezası var. Yani bir idam türü bu. Eğer e, uyarmadılar seni, tek başınaydın, yasak olduğunu biliyorsun. Buna rağmen yasak işlediysen cezası karet. Ama diyor ateş yakma diyor Tora'dan yapma yasağı geçmektir diyor. Ateşin ediyor uyarı, seni uyardılar yaktıysan ya da biliyordun yasak olduğunu kimse seni uyarmadı bile bile evinde yaktıysan sekila ya da karet gibi bir cezası yok diyor Raşi. Bu yüzden bu melekanın diğerinden farklı olduğunu anlatmak adına Tora bize lotevaru eş ve moshevetechem diye söylüyor. Bir de güzel musar anlamına bu pasuk. E, Şabat günü evinizde ateş yakmayın demek. Şabat gününün kutsal, huzurlu ve simkayla, mutlulukla geçmesi lazım. Bunun için hiçbir şekilde evinizde eşinizle, çocuklarınızla tartışmayın, kavga etmeyin, ateş yakmayın bu demek. Hiçbir zaman mahluket olmasın. Çünkü Şabat öyle kutsal bir gün, öyle bir beraka ki bu berakanın kalması için Şabat'ı simkayla, mutlulukla geçirmek çok önemli. Bu yüzden Satan özellikle ev erkek sahibinin sıkılacağı, üzüleceği durumlar çıkartıyor. Ya küçük çocuklar işte şarabı döküyor. Yani masada bir şeyler eksik kalıyor. Asla sinirlenmeyin. Çünkü bu sinirlenmek Satan'ın istediği bir şey. Şabat'tan zevk almayın diye. Lote var eş bu demek. Evinizde ateş değil, daima beraka, huzur, mutluluk olsun. Konali olam. Amen ve amen. Evet, bir sorusu olan var mı acaba?